Sayın Mahmut Celadet Gaydalı, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 253 sıra sayılı lisanslı harita kadastro mühendisleri ve büroları hakkında kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci maddesi, birinci bölümü üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, bu teklifi üç ayrı yönden irdeleyebiliriz. Birincisi lisanslı harita kadastro mühendislerinin görüşü, ikincisi serbest harita kadastro mühendislerinin görüşü, üçüncüsü de partimizin görüşü olarak. Kanun teklifinin komisyona gelmesiyle birlikte her iki tarafın görüşünü yansıtan onlarca mail aldık. Başka yerde konuşsanız da biz burada konuşuyoruz çünkü beyefendi. Biz bu konuda birçok büyükşehir harita ve kadastro mühendisleri odası ile görüşmeler gerçekleştirdik. Ciddi fikir ayrılıkları olduğunu söyleyebilirim. Lisanslı harita kadastro mühendisleri sınav şartının kaldırılmasının liyakati ortadan kaldıracağını, büyük büroların tekelleşeceğini, küçük büroların yok olacağını, liyakat sahibi olmayan kişilerin de kamu hizmeti yapacağını, tarafsız çalışma koşullarının ortadan kalkacağını, haksız rekabete zemin hazırlanacağını, etkin denetim yapılmasının imkansız bir hal alacağını belirtmektedir. Buna karşılık serbest harita kadastro mühendisleri sınavın zaten 2013'ten beri yapılmadığını, mühendislerin lisanslı mühendis, lisanssız mühendis olarak ayrılmasının etik olmadığını, mesleki gerekliliklerinin doğru ve yeterince yerine getirilmesinin mümkün olmadığını, hali hazırda zaten tekelleşmenin olduğunu dile getirmektedir. Değerli milletvekilleri, lisanslı harita kadastro mühendisleri ile serbest harita kadastro mühendislerinin birçok konuda uyuşmazlık içinde olduğunu ve yasal süreçlerin de devam ettiği bilinmektedir. Bu kanun özet olarak şunu diyor: biz LİHKAB ile serbest mühendislerin arasındaki ayrımı kaldıralım. Fakat daha bir yıl önce yine komisyonumuzda görüşülen coğrafi bilgi sistemleri kanun teklifinde bulunan bunun tam tersi bir madde genel kurulda kabul edilmiş ve lisanslı harita mühendisleri ile serbest mühendislerin iş alanları birbirinden ayrılmıştır. Aradan 14 ay gibi kısa bir süre geçmiş ve şimdi tekrar iş alanları tekrar birleştiriliyor. Sorun şu: Maddeyi hazırlayanlar kim olursa olsunlar her şeyden önce meslek mensupları ve odalarla yeterince görüş ve fikir alışverişi yapılmadan teklifi hazırlamışlardır. Akıllı insanlar başkalarının tecrübelerinden yararlanır. İnatçı insanlar ise her şeyi kendileri denemek isterler. Başkalarının hatasından ders çıkarmadan, bilimi ve feni önemsemeden inatla bildiğinizi okumaya devam ederseniz başarısızlık kaçınılmaz olur. Gelin bu inatçı politikalarınızdan vazgeçin. Bizim HDP olarak da görüşümüz lisanslı harita kadastro mühendisleri ve büroları hakkında kanunun özü itibariyle meslek mensupları ve odalarla birlikte hazırlanmadığı için uygulamada sorunlar çıkaracağıdır. Lisanslı harita kadastro mühendisleri ve bürolar olan LİHKAP ile serbest harita kadastro mühendislerinin sorunlarının temelinde Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün görev ve sorumluluğunu yerine getirememesidir. Burada ne lisanslı ne de lisanssız mühendis ayrımı yapılması doğru değildir. Fakat kamu işi niteliğinde olan ve mülkiyet gibi anayasal bir hakkın tespitiyle ilgilenen bu meslek grubunun iş ve eylemlerinin doğrudan kamu aracılığı ile, yani Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü eli ile yapılması gerektiğine inanıyoruz. Bu durumda tüm mühendislerin eskiden memurdu değildi ayrımına gidilmeden devlet kadrosuna alması gerektiğine inanıyoruz. İki durumda da ister 223 LİHKAP olsun, ister 10 bine yakın serbest mühendis olsun bir şekilde tekelleşme oluşabilir. Kamu burada işi üzerinden atarak bir o tarafa bir bu tarafa kanun hazırlayamaz. Çünkü hazırlanan kanun öyle ya da böyle bir tarafın mağduriyetine sebep olacaktır. Kısacası mülkiyet ile ilgili tüm alanlarda ne LİHKAP ne de serbest mühendislik. Nasıl diğer kamu işlerinde devlet eliyle yapılıyorsa bu işte de devletin eliyle yapılması gerektiğine inanıyoruz. İster serbest mühendis olsun, ister LİHKAP, ikisi açısından da haklı oldukları yönler var. Bizim burada mesleki çatışmalara zemin hazırlayacak, şirketleri büyütecek ve yeni mühendislerin önünü tıkayacak bir yasa yapma anlayışından uzak durmamız gerekmektedir. Bugüne kadar yaşanan tüm sorun ve sorumluluk Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nündür. 15 Haziran 2013 tarihinde resmi gazetede yayınlanan 28.678 sayılı lisanslı harita kadastro mühendisleri ve büroları hakkındaki yönetmeliğin 11. maddesinin 3. fıkrasına göre lisans sınavları en geç 2 senede bir yapılması öngörülmüştür. Fakat Genel Müdürlük bu sınavları yapmadığı gibi yapılan sınavlarda gerek soruların çalındığı, gerek soruların bazı kaynaklarda önceden yayınlanan sorularla birebir aynı olduğu gerekçeleri ile iptal etmiştir.
Sınav güvenliğini sağlamak ve sınava giren kişilerin haklarını korumak başta devletin olmak üzere genel müdürlüğün sorumluluğundadır. Bu sorumluluk yerine getirilmemiştir. Sınavın güvenliğini sağlayamadığı gibi yönetmelik hükümleri çerçevesinde 2 senede bir yapması gereken sınavı da yapmamıştır. Sonuç olarak 11 Mayıs 2016 tarihinde de yönetmelikle bir değişiklik yapılarak sınav süresi şartını kaldırmıştır. Yani koskoca ülkede 223 tane LİHKAB üzerinden tüm sorunu çözemediğiniz gibi 3000'e yakın serbest mühendisi de bu sürece dahil edip sorunu çözemeyeceksiniz. Yapılması gereken meslek mensupları ve odalarla bir araya gelmek ve burada Kadastro Genel Müdürlüğü'nün sadece denetim değil, sahada da çalışmasını sağlamaktır. Kanun teklifiyle ilgili yeniden belirlemek isterim ki bizim duruşumuz net. Ne lisanslı mühendis ne de serbest mühendis. Kamu işi kamu eliyle yapılmalıdır. Kamu görevi ciddi bir iştir. En ince detayına kadar incelenip koordine ve planlı olarak yapılması gereken bir iştir. Bunu da ticari bir meta olarak değerlendiremezsiniz. Planlamadan ve koordineli çalışmadan ne kadar uzak olduğunuzun göstergesi geçen hafta Bitlis Tatvan çevre yolunda Dalda Engesor köyünde yaşanan olaydır. Senelerdir konuşulan bu proje ne yazık ki iyi koordine edilememiştir. Proje güzergahı belirlendikten sonra yapılacak ilk iş, Tapu Kadastro Müdürlüğü devreye girerek özel mülkiyetlerin tespiti ve gerekli düzenlemelerin yapılmasıdır. Arazi sahiplerinin rızası alınmadan, kamulaştırma gerçekleştirilmeden güvenlik güçleriyle iş makinelerini araziye sokmak kabul edilebilir bir durum değildir. Köylü vatandaşın protestosu da güvenlik güçleri tarafından durdurularak iş makineleri sahaya sürülmüştür. Yapılan iş yanlıştır, eksiktir, hukuksuzdur. Çünkü hukuki süreç henüz tamamlanmamıştır. Gerçi Sayın Bakan'a da bu konuda yazılı soru önergesi ileteceğim. Umarım kısa sürede bir yanıt alabilirim. Haktan, hukuktan ayrılırsanız toplumsal huzursuzlukları da önleyemezsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.